Merhaba arkadaşlar, Singleton Design Pattern'ünden e, devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde Thread Safe Singleton kavramını inceleyeceğiz. Şimdi Singleton Design Pattern'ün amacı neydi? E, tüm uygulama yaşantısı boyunca bir sınıftan, Singleton e, etiketini yapıştırdığımız sınıftan yalnız bir nesne oluşmasını sağlamaktı. Peki e, bu durum acaba gerçekten de her zaman e, bizim istediğimiz sonucu üretmekte mi? Evet, üretmekte, fakat multi-thread olmayan uygulamalarda üretmekte arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yaptığımız Singleton pattern aslında multi-thread bir uygulama değildi. Ve bu uygulamada herhangi bir şekilde herhangi bir e, problemden korkmamıza gerek olmayacaktır. Peki problem dediğimiz şey ne? Buradaki kasıt ne? Buradaki kasıt Singleton pattern'ün amacının dışına çıkması arkadaşlar. Singleton pattern'ün amacı neydi? Tek bir nesne oluşmasını sağlamaktı. Multi-thread uygulamalar tasarlıyorsanız bazı durumlarda arkadaşlar istenmeyen e, sonuçlar üretebiliyor Singleton pattern'ümüz. Bu durum e, multi-thread uygulamanın doğasından kaynaklanan bir olay arkadaşlar. Aynı e, anda şuradaki e, getInstance fonksiyonuna iki farklı thread'in istekte bulunması neticesinde, henüz nesne e, oluşmamışken istekte bulunması neticesinde aslında iki tane veya duruma göre üç dört tane singleton nesnesinin oluşması arkadaşlar mümkün hale gelmiş oluyor ki bu da aslında çok tehlikeli bir durum arz edebilmekte arkadaşlar. İşte bu dersimizde bu problemi görmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şuradaki e, instance is null şartı ne zaman e, sağlanmaktaydı? MySingleton e, sınıfından henüz nesne oluşmadığı durumda ilk kez getInstance fonksiyonu çağrıldığında gerçekleşmekteydi. Bu fonksiyon multi-thread bir uygulamada aynı anda, yani henüz e, şuradaki instance değişkeni örneklenmeden önce iki farklı thread tarafından çalıştırılırsa ve e, bu fonksiyonun şuradaki nesne oluşturma operasyonu aslında uzun sürebilecek bir işlemse, örneğin buradaki arada e, if statement'ının parantezleri arasında bir sokete bağlanıyor olabilirsiniz, bir yerden veri çekiyor olabilirsiniz, bir şeyi kaydediyor, okuyor olabilirsiniz. Artık bu programınızın ihtiyaçlarına göre değişkenlik gösterebilir. Burada özellikle zaman alıcı bir işlem varsa tehlikedesiniz demektir arkadaşlar. Teknik olarak aslında aynı anda kavramı e, gündelik hayatta çok zayıf olmasına rağmen yazılım dünyasında arkadaşlar bu kuvvetli bir ihtimal. Ve bu ihtimali artıran şey ise e, bu aradaki bekleme süresiyle doğru orantılı olarak değişiyor. Yani baktığınız zaman aslında e, yarım saniye gündelik hayatta evet küçük bir zaman gibi gözükse de aslında bilgisayar ortamında gerçekten devasa bir zaman olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu dersimizde bu detaylara değineceğiz.
Şimdi öncelikle ben e, bir önceki dersimizde kullandığımız e, MySingleton sınıfını bozmayayım. E, bunun yerine yeni bir tane sınıf ekleyelim arkadaşlar. My e, Thread Safe Singleton isimli bir sınıf tasarlıyorum. Aynı zamanda bizim için bir tekrar niteliğinde olacak. Ne yapacaktık arkadaşlar? Private olarak constructor'ımızı, default constructor'ımızı private olarak değiştiriyoruz. Başka bir constructor olacaksa kesinlikle onun da private olması gerekmekte arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi hemen e, private static my thread safe singleton e, şöyle instance diyelim. Ne yapıyoruz? Public e, static my thread safe singleton, aynı tipte geriye bir değer döndüren e, get instance <clears throat> fonksiyonu üretiyoruz. Şurada şayet e, instance null ise ne yapıyordu? Instance'ı örneklendiriyordu ve arkasından instance'ı geri döndürüyordu arkadaşlar. Ve bunun içerisine şu şekilde public void whoami isimli bir fonksiyon bırakalım. Bu da fonksiyonun kimliğini, kimlik neydi? Get hash koduydu arkadaşlar, hatırlarsanız. Bunu konsol penceresine yazdıracak olsun. Peki nasıl kullanıyorum? Şunu e, şu şekilde açıklama satırı pozisyonuna getirelim. Hemen arkasından my thread safe singleton singleton eşittir new my thread safe singleton diyebiliyor muyum? Diyemiyorum arkadaşlar. Bunun yerine ne yapacaktık hatırlarsanız? My thread safe singleton nokta get instance diyecektik. Singleton nokta whoami fonksiyonunu bu şekilde çağırabiliriz. Şimdi yeniden çalıştırıyorum programımı. Buraya kadar her şey normal. Peki ee, ne demiştik? Multi-thread uygulama geliştirmiyorsanız aslında Singleton pattern'den korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Fakat multi-thread uygulama gerçekleştiriyorsanız ve e, özellikle şurada arada işlem yapıyorsanız, nesne oluşturulması esnasında özellikle arada işlem yapıyorsanız arkadaşlar, çok dikkatli olmanız gerekiyor. Burada aslında istemsizce iki farklı thread'in aynı anda şuradaki fonksiyonun içine girmesi ve şuradaki kodu, yani nesne örneği alan kodu iki kez çalıştırması mümkün olacaktır. Bu da programınızın e, kaçınılmaz bir şekilde yanlış çalışmasıyla sonlanacaktır. Bu sebepten dolayı şimdi bu aşamada bakın şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şurada Thread e, nokta sleep bin saniye uyuttuğumuzu düşünelim arkadaşlar. Yani bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. E, bin milisaniye bir saniyeye tekabül edecektir. Bunu nesne oluşmadan önce yapmanız gereken bir işlem gibi düşünebilirsiniz. Bu işlemin maliyeti gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir yerden veri çekiyorsunuz, bir yere bir şey kaydediyorsunuz, bir yerden bir şey okuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Peki şimdi multi-thread bir uygulama geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Şöyle yapalım bakın. Ee, iki farklı thread'den aynı anda arkadaşlar ben get instance fonksiyonunu çağırmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. New thread nokta start diyorum. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle olacaktı. My singleton nokta get instance nokta who am I. Ya da şu şekilde yapalım bakın. Bu bu şekilde uygun olmayacak. Ee, my thread safe singleton singleton bir eşittir null diyorum. Bir e, değişken daha oluşturuyorum. Singleton iki eşittir. Buna da null diyorum arkadaşlar. Burada şunu yapmak istiyorum ben. Singleton bir eşittir my e, sing, thread safe singleton nokta. Şu da yanlış oldu. Get instance olarak bunu başlatıyorum. Şimdi bir thread'im daha olmalı benim. Sizin uygulamanızda bu üç, dört, beş thread de olabilir. Ee, önemli olan problemi anlamak. My singleton ikiye de bakın. E, my thread safe singleton nokta get instance diyorum. Start. Şimdi bakın bunu normal şartlarda e, multi-thread bir uygulama olmasa herhangi bir problemle karşılaşmam. Fakat multi-thread uygulama ne demektir arkadaşlar? E, aynı anda bilgisayarınızın e, birden çok çekirdeği varsa işlemcisinin, e, her işlemcinin, her işlemci çekirdeğinin e, aynı anda başka bir işle meşgul olmasını sağlamaya yönelik bir programlama tekniği aslında. Yani burada şu kod çalıştığında, start edildiğinde buradaki thread, evet bu thread ne yapacaktır? E, henüz instance'ımız oluşmadığından dolayı şunun içerisine girecektir. Buradaki e, şu bir saniyelik bekleme süresini e, gerçekleştirdikten sonra nesne örneği alacaktır. Fakat dikkat edin, şuradaki işlemin bitmesini kesinlikle sizin derleyiciniz beklemeyecektir arkadaşlar. Yani bir saniyelik bir bekleme süresi vardı hatırlarsanız şu arada. Bu bekleme işlemini gerçekleştirmeyecektir. Bunun yerine buradaki işlemi başlatır başlatmaz hemen bir alttaki thread'i başlatacaktır. Bu da ne anlama gelecektir arkadaşlar?
Şuradaki bir saniyelik süre dolmadan, yani instance oluşmadan ikinci thread çoktan buraya girmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi. Bu da ne anlama gelir? Şuradaki instance'ın ikinci kez örneklenmesi anlamına gelir. Nasıl anlayabilirim ben bunu? Şöyle anlayabilirim. Şu alttakinden kurtulalım, kafamızı karıştırmasın. My singleton e, singleton bir nokta who am I fonksiyonunu çağıracağım. Arkasından singleton iki nokta who am I fonksiyonunu çağıracağım. Ve dikkat edin, bu ikisinin hash kodları birbirinden farklı gelecek arkadaşlar. Yani iki farklı nesne oluşmuş olacak. Bakın, çalıştırıyorum. Evet, şurada biraz bekleme yapmamız gerekecekti. Çünkü arada bir bir saniyelik bir süre vardı. Thread sleep diyelim. bin iki yüz şeklinde şöyle. E, bu arada birazcık bekleme yaptıralım arkadaşlar. Evet. Aynen söylediğim gibi arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi e, birisinin sonu seksen iki, diğerininki doksan üç. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İki farklı nesne oluşmuş anlamına geliyor. Peki bu risk ifade eder mi? Tabii ki de risk ifade eder. Multi-thread programlamada arkadaşlar singleton pattern'ı kullanıyorsanız bu sizin için risk ifade eder. Çözümü nedir? Çözümü arkadaşlar lock keyword'ünden geçer. Lock keyword. Bunu nasıl sağlayabilirim? Ee, şu şekilde bir mantığı var. Herhangi bir thread şuraya girdiği zaman e, buraya bir blok oluşturuyorum. Bir lock atıyorum. Diğer threadler arkadaşlar buraya geldiği zaman ilk thread'in işinin bitmesini bekliyor. Dolayısıyla e, burada bir bekleme yapılacağından dolayı arkadaşlar herhangi bir şekilde çakışma olmayacaktır. Gene detaylarını e, açıklamaya devam edeceğiz. Şöyle bakın, public static object alt tire sync diyelim, eşittir new object diyelim. Şuradaki nesne oluşturan kısmı arkadaşlar C T R L K D deyip C T R L K S deyip bir lock bloğu içerisine alabilirsiniz. Lock deyip bakın şuraya S Y N C'yi verdiğinizde ne olacaktır arkadaşlar? İlk thread şuraya girdiğinde aynı anda kaç thread daha bu fonksiyonu çağırmış olursa olsun ilki buraya girdiğinde diğerlerinin burada beklemesini sağlayacaktır. Ne zamana kadar? İlk thread'in şuradaki işi bitene kadar arkadaşlar. İkinci sefer e, diğer threadler artık şuraya geldiğinde, yirmi üçüncü kod satırına geldiğinde ilk thread zaten instance'ı başlattığı için burada artık arkadaşlar kısmen diyebiliriz, büyük ölçüde diyebiliriz. E, çakışmalar, birden çok nesne oluşma durumu ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Şu anda artık bunu yeniden çalıştırdığımızda aslında iki farklı nesnenin oluşmadığını gözlemleyeceğiz. Yeniden çalıştırıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bakın bu defa ne oldu arkadaşlar? İki farklı nesne oluşmadı. Aslında bakın, ikisinin de hash kodu aynı gelmişti. Şuradaki lock'u kaldırdığımız anda ne olacak? Açıklama satırı haline geldim. Yeniden çalıştırıyorum. Bakın, gene iki farklı nesne oluştu. Demek ki buradaki lock ifadesi threadlerin e, düzgün bir şekilde çalışması için as aslında gerekli olan bir ifade. Özellikle multi-thread uygulamalarda arkadaşlar, singleton pattern'ı uyguluyorsanız bu e, lock keyword'unun nasıl çalıştığını bilmenizde fayda vardır arkadaşlar. Peki bu aslında ilk bakışta şöyle e, problemi çözdü gibi gözükse de arkadaşlar, burada bir problem oluşmuş oluyor. Bu problemin detaylarını bir sonraki dersimizde veriyor olacağız arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitirelim. Esenlikle kalın.